Bir zamanlar, yeşil tepelerle dolu bir orman varmış. Bu ormanda, nehirlerin serin suları ve renkli çiçeklerle dolu vadiler vardı. Ormanın bir kenarında, sevimli bir tavşan olan Tarçın ve zarif bir ceylan olan Cemre yaşarmış. Tarçın, ormanın altındaki küçük bir delikte yaşarken, Cemre geniş bir çayırlıkta barınırmış. Bir gün, Tarçın ve Cemre, ormanın ortasında bulunan dev bir meşe ağacının gölgesinde karşılaştılar. İkisi de birbirlerine selam verdi ve kısa sürede birbirlerini tanıdılar. Tarçın, Cemre'nin hızına ve zarafetine hayran kaldı, Cemre ise Tarçın'ın neşesine ve sevimliliğine büyülenmişti. Günler geçtikçe Tarçın ve Cemre birlikte oynamaya başladılar. Tavşanın çevikliği, ceylanın zarafetiyle harmanlanarak ormanda eşsiz gösterilere dönüştü. Tarçın, Cemre'ye çiçeklerle örülü taçlar yapar, Cemre ise Tarçın'a ormanın derinliklerindeki saklı yerleri keşfetmeleri için önerilerde bulunurdu. Ancak bir gün, ormanda tuhaf bir hüzün rüzgarı esmeye başladı. Bir haber, ormanın diğer tarafında yaşayan hayvanların birbirleriyle anlaşmazlığa düştüğünü ve ormanın dengesinin bozulduğunu söylüyordu. Tarçın ve Cemre bu durumu duyunca hemen bir araya geldiler ve ormanın diğer tarafına doğru yola çıktılar. Yolda Tarçın'ın hızı ve Cemre'nin zarafeti birleşerek ormanın çeşitli yerlerine ulaşmalarını sağladı. Tavşan ve Ceylan, diğer hayvanlara dostluk ve dayanışma çağrısında bulundular. Birlikte çalışarak ormanın güzelliklerini koruma kararı aldılar. Tarçın ve Cemre'nin liderliğinde hayvanlar arasında bir uyum ve işbirliği doğdu. Her türlü sorunu birlikte çözüyor, ormanın dengesini sağlıyorlardı. Tarçın ve Cemre ormanın koruyucuları haline gelmişlerdi. Günün birinde ormanın ortasındaki dev meşe ağacının altında bütün hayvanlar bir araya gelerek bir şölen düzenledi. Tarçın ve Cemre dostluklarının ve birlikte yaptıkları işlerin onuruna ormanda yeni bir çağın başlangıcını kutladılar. Orman yeniden huzur ve sevinç dolu günlerine kavuşmuştu. Ve böylece Tarçın'ın çevikliği ve Cemre'nin zarafeti ormanda birleşerek sadece kendi dostluklarını değil, aynı zamanda bütün ormanın geleceğini de değiştirmişti. Ceylan'ın sürati, tavşanın neşesiyle birleştiğinde, gerçek bir dostluğun ve dayanışmanın gücü ortaya çıkmıştı. Tarçın ve Cemre, ormanın koruyucuları olarak görevlerine devam ediyorlardı. Ormanda bir araya getirdikleri toplantılarda, diğer hayvanlara ormanın sürdürülebilirliği ve doğal denge konusunda eğitimler veriyorlardı.
Her canlı, kendi özelliklerini kullanarak ormana bir değer katıyor, birbirleriyle uyum içinde yaşamayı öğrenmişti. Bir gün, ormanda nadir rastlanan bir çiçeğin açtığını gördüler. Bu çiçek, ormanın enerjisi ve sevgisiyle dolup taşan bir büyü taşıyordu. Tarçın ve Cemre, bu çiçeğin ormandaki huzurun simgesi olduğunu düşündüler. Ona dostluk çiçeği adını verdiler. Dostluk çiçeği, her yıl bir kez açıyor ve ormanın çeşitli köşelerine tohumlar saçıyordu. Bu tohumlar, doğaya sevgi ve dostluk getiren, yeni çiçeklerin filizlenmesine neden oluyordu. Tarçın ve Cemre, bu çiçeğin mucizevi gücünü keşfettiklerinde, ormanda daha fazla dostluk ve dayanışma tohumları ekmeye karar verdiler. Ormanda yaşayan diğer hayvanlar da Tarçın ve Cemre'nin örnek liderliğini gördükçe, birlikte çalışmanın gücünü anladılar. Her biri, kendi yeteneklerini kullanarak ormana bir şeyler katıyor, doğayla uyum içinde yaşamanın önemini kavramışlardı. Gün geçtikçe ormanın atmosferi daha da iyileşti. Kuşlar daha neşeli şarkılar söylüyor, çiçekler daha renkli açıyor ve nehirlerin melodisi daha güzel bir hal alıyordu. Orman, Tarçın ve Cemre'nin liderliğinde, her canlının birbirine saygı gösterdiği, sevgiyle dolu bir yer haline gelmişti. Tarçın ve Cemre her yıl dostluk çiçeğinin açtığı zaman, bütün orman halkını bir araya getirip kutlama düzenliyorlardı. Bu özel günlerde hayvanlar birbirlerine dostluk sembolleri hediye ediyor, dans ediyor ve ormanın güzellikleri için birbirlerine minnettarlık ifade ediyorlardı. Ve böylece Tarçın'ın çevikliği ve Cemre'nin zarafeti, dostluk çiçeğinin mucizevi gücüyle birleşerek ormanın kaderini değiştirmişti. Tarçın ve Cemre ormanın koruyucuları olarak, dostluk ve dayanışmanın gücünü tüm canlılara öğretmiş ve ormanı bir cennet haline getirmişlerdi.